Kema fi İbn Vaddah fi kitab el-Bid'a vel Havadis. Diyor ki Huzeyfe bin Yemen öğrencilerine yani tabiilerine iki tane taş alıyor. O taşı birbirinin üzerine koyuyor. Hüzeyfe bin Yemen. He? O taşları, iki taşı birbirinin üzerine koyuyor. Sonra aralarını açıyor azıcık, çok azıcık. Ve diyor ki arkadaşlarına, siz bu iki taşın arasında bir ışık görebiliyor musunuz? Diyorlar ki öğrencileri yani tabiiler Hüzeyfe bin Yemen'e, yani bu iki taş arasında çok az bir nur, çok az bir ışık görüyoruz. Diyor ki yani Huzeyfe bin Yemen, vellezî nefsî biyedihi letuzharannel bid'a hatta la yaravne minel hak illa kadr ma beyne hâzeyni hacereyn minen nur. Yani öyle bir bid'at yayılacak ki Huzeyfe diyor. Huzeyfe. Bid'at, bid'at, şirksel bid'at, büyük günahlardan olan bid'at öyle yayılacak ki, öyle yayılacak ki sizler o işte hakkı, hak ne? Kitap ve sünnet yani vahiy. Yani bid'at ne? O iki hacer, iki taş. Tayyip. İşte o hakkı o ışık gibi göreceksiniz. Çok az, çok az, çok az, çok az. Çok az. Her tarafta bidat konuşacak. Hutbelerde bidat konuşulacak. Hutbelerde bidat konuşacak. Her yerde bidat var. Tayyip. İnsanlar bidatları vallahi le tefşuennel bid'a hatta izâ tereke minhu şey kalu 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 İnsanlar diyecek ki tereketir sünnet. Yani bid'atı sünnet sayacaklar. O bid'at bırakıldığında ne diyecekler? Sünnet bırakıldı. Bakın bakın bakın. O kadar derinleşti ki, o kadar esaslandı ki bid'at onların kalbinde. O kubbeler, o tarikatçılar, o mevlütçülükler, o töreler, o adetler o kadar derinleşti, sabitleşti ki artık onlar sünnet oldu. Sünneti tutunan eski köye yeni adet getirmiş olmuş gibi olacaktır diyor. Hüzeyfe bin Yemen sahabi radıyallahu teala anhu. Hı? O zaman hicret ne olmaz arkadaşlar? Yetmez. Hicret yetmez. İlimsiz bir hicret hiçbir şey değildir. İhlassız olan bir nedir arkadaşlar? Hicret hiçbir şey değildir. Bu yüzden dolayı da dikkat ediniz. Evde oturayım, börek yiyeyim. Teravih namazını kılayım. Tamam, teravih namazını kıldık. Ha, teravih namazını. Tayyip, ben teravih namazını kılayım. Börek yiyeyim, çay içeyim. Tayyip ne fayda var? Börek ye, çay iç. Ne oldu? Tayyip ne oldu? Ne fayda veriyor bu iş sana? Börek yemek, çay içmek ne fayda veriyor sana? Sen bu hayata börek yemek, çay içmek, pastırma, sucuk yemek için mi geldin? Hayır. Hayır. Senin Allah'ı büyüklendirmen, ululandırman ilme ne kadar çok değer vermenden geçer.